Nisan'da satılan her iki elektrikli otomobilden biri Togg oldu. Türkiye elektrikli otomobil pazarında Nisan ayında satış lideri 3003 adetle Togg olmaya devam etti. A muhabirinin Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği, ODMD, verilerinden derlediği bilgilere göre, 2024 Nisan'da otomobil ve hafif ticari araç satışları, geçen yılın aynı dönemine göre %22,3 azalarak 75.919 adet oldu. Nisan'da otomobil satışları geçen yılın aynı ayına göre %20,61 azalarak 61.448 olurken hafif ticari araç satışları da %28,6 azalışla 14.471 şeklinde gerçekleşti. Söz konusu dönemde otomobil ve hafif ticari araç pazarı, 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlarına göre ise %16,2 büyüme gösterdi. Tam elektrikli otomobil satışları %266,2 arttı. Nisan ayında tam elektrikli otomobil satış sayısı %266,2 artışla 6097 oldu. Tam elektrikli otomobillerin toplam satışlar içindeki payı geçen yılın aynı ayına kıyasla %2,2'den %9,9'a, hibrit otomobillerin payı %11,3'ten %17,4'e yükseldi. Tam elektrikli, uzatılmış menzil elektrikli ve hibrit araçlar ele alındığında, toplam pazarın %28,1'inin içinde elektrikli motorda bulunan araçlardan oluştuğu görüldü. Togg T10X pazar lideri olmaya devam etti. ODMD verilerine göre, elektrikli otomobil markaları arasında yükselişi devam eden Togg, Nisan'da da pazar liderliğini sürdürdü. Nisan'da 3003 adet satılan Togg, en yakın rakibine 2264 adet fark attı. Bu dönemde Togg'un elektrikli otomobil pazar payı %49,25 olarak kayıtlara geçti. Bir diğer ifadeyle satılan her iki elektrikli otomobilden biri Togg T10X oldu. Yılın 4 aylık verilerine bakıldığında ise Togg'un elektrikli satışlarında pazar payı 7148 satışla %35,29 seviyesinde gerçekleşti. En fazla satılan elektrikli modeller. Elektrikli otomobil pazarına model bazlı bakıldığında Nisan'da Togg T10X'in ardından satışlarda 739 adetle SsangYong Torres ve 361 adetle BMW X1 sıralandı. Hyundai Ioniq 5, 239 adetle 4. ve Volvo XC40 da 185 adetle 5. sırada yer aldı.